Pelin'cim, şimdi biliyorsun albümün artık çıktı, çıkıyor ve bu haftada gerçekten bu yayında da mutlaka yer vereceğiz.
Evet.
Yani şimdi bahsetmek ister misin yayından?
Evet.
Yani böyle müziklerinden böyle birkaç mırıldanalım mısın? Yoksa yine herhangi bir anonim şarkısından mı devam edelim? Nasıl arzu edersen.
Yani e, tamamen sürpriz olsun istiyorum bu şarkımız.
Tamam.
E, Muhtemelen yayınımızdan bir iki gün sonra e, girecek.
Çok heyecanlıyım. İnanılmaz derecede çok merak ediyorum.
Evet, evet, çok güzel bir eser ve e, şöyle de bir şey var. Hep sazlarımız çok güzel eşlik ettiler. Sağ olsunlar. E, bu organizasyonu düzenleyen e, Bera Müzik şirketinin sahibi. E, hep İstanbul'da e, ünlü keman sanatçılarına çaldırdı. Altyapılar aynı şekilde orada oldu.
Çok iyi.
Ve ayrıca bir e, İzmir'de de bir stüdyomuz oldu.
Ay çok güzel.
Evet, e, güzel bir Maya stüdyomuz var. O stüdyoda e, bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Tabii e, ben artık diyorum orası benim de yerim. E, gerçekten güzel çalışmalarla İzmir'e ses duyuracak.
Ne güzel. Bir gün inşallah ziyaret etmek isteriz.
E, evet, evet, evet. İyi bir e, oluşum oldu. Yeni başlangıçlarla beraber geldiler. Ama tamamen e, İzmir'e böyle bir sesin, böyle e, sesleri kazandıracak olan kişilerin gelmesi bizim için bir alternatif.
Ne güzel.
Ben e, her şekilde destekliyorum. Diyorum orası bizim yerimiz, benim yerim.
Evet.
Ondan dolayı orada çıkıyor bütün eserlerimiz, şarkılarımız.
Çok güzel.
Dediğim gibi klip çalışmalarım İstanbul'da oldu. Çok güzel, çok eğlenceli dakikalar geçirdik. Galata Kulesi'nin önünde, Tarabya sahilinde, e, tabii, tabii Fatih sokaklarında güzel bir e, çalışma oldu.
Ya. Harika bir anı.
Benim için ilkti. Çünkü profesyonel anlamda e, bu işleri yapmaya daha ilk defa başlıyorum. Tabii baktığınız zaman iki bin dörtten beri ben bütün festivallerde, konserlerde, Türkiye'nin her yerinde e, sahnelerdeyim. Yani bu bir gerçek.
Tabii.
Onun haricinde koro şefliğim, belediyeciliğim, birçok e, alanda e, yüz göstermişliğim var. Fakat artık yaş ilerledikçe bakış açılarımız farklılaşıyor Ezgi'cim.
Değil mi?
Yani sen nasıl ki e, Oluşum e, Haber'e, Oluşum T V'ye bu güzelliklerle, yenilikler katarak hayatına devam etmek istiyorsun ve görünür olma yönüne giriyorsun.
Evet.
E, yaptığımız işler de bizim için artık görünür olmak e, durumumuzda olduğumuzu e, kendimize anlatıyor.
Evet. Vakti geldi diyorsun ve açıyorsun kapılarını.
Evet, vakti geldi. Ben artık bu şekilde bu yolda güzel güzel yeni yeni single şarkılarıyla, hani albüm olarak düşünmüyorum. Single, yeni yeni tek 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 şarkılarla ama her şarkıya yeni kliple.
Hmm.
Ee, tabii bunun için de bütün altyapılarını her şekilde hazırlıyoruz. Çünkü neden, ne demişler? Hamama giren terler.
Terler, bütçe.
Evet.
İnanılmaz.
Yani tabii bizim sponsorlarımız da sağ olsun her şekilde bu işe girdiğimiz andan itibaren Dediğim gibi gene adını zikrediyorum, Bera Müzik.
Zaten bu olay.
Bütün sponsorlarımıza her şeyimizi ayarladı.
Çok iyi.
Yani Pelin sen e, bu işte gerçekten bir ışıksın ve biz seninle beraber yürümek istiyoruz dediler ve benimle beraber bu işin arkasına düştüler.
Çok iyi.
O yüzden bakalım neler olacak zamanla göreceğiz inşallah.
Helal olsun. Ne kadar güzel ya. Ay, yolun açık olsun.
Evet.
Canım benim. Çok güzel oldu. İnşallah daha da böyle ufkunu açarak ilerlesin.
Evet, şükürler olsun. Evet.
Hakikaten çok e, takdir ediyorum.
Evet.
Hani aynı memleketin içerisindeyiz ama gerçekten de görüşemiyoruz. Bu vesileyle de en azından bir program arasında da böyle bir görüşme fırsatımız oldu.
Canım. Evet. Evet. Her şeyden önce akrabayız.
Tabii ki, tabii ki.
Bu çok önemli.
Gerçekten.
Bir de şunu istiyorum Ezgi. E, teaser'ı, albümün çıkış şarkısı gene YouTube'a düşmeden önce bile ilk bence senin kanalında yayınlanmalı.
Ya canım benim.
Evet, ben bunu e, çok gönülden istiyorum.
İnşallah. Çok istiyorum.
Senin bana uğurlu geldiğini zaten biliyorum.
Kıyamam. İnşallah güzel olsun her şey.
Çok canım.
O zaman isterseniz son sözlerinizi alıp hem de bir müzik dinletisiyle de kapatmak istiyorum efendim programı.
Tamam.
O kadar güzel geçiyor ki yani çok keyif alarak böyle sizleri izliyorum.
Canım.
Hepinizin ayrı güzel değerleri ve marifetleri var. Hakikaten çok özel insanlarsınız. Seferihisar bu konuda çok şanslı. Yani böyle değerleri de bizler de basın olarak ortaya çıkardığımız için de gerçekten mutluyuz değerli izleyenler. Ekip ruhu çok önemli. İnşallah güzel şeyler olsun.
Teşekkür.
Ben sizin eklemek istedikleriniz var mı?
Ee, Ezgi'cim çok teşekkür ederim e, davetin için.
Tamam.
Çok güzel bir program oldu. Çok keyif aldım. Pelin'cimle de
Gerçekten ben.
Canım.
burada karşılaşmam çok da güzel oldu. Ee, yani İzmir şubemiz e, Alsancak'ta.
Evet.
Seferihisar e, şubemiz, şube diyorum. <laughs> Seferihisar şubemiz Seferihisar'da. E, beklerim.
Evet efendim. Yani gerçekten kendini de e, o boşluk arayanlar, hani o manevi boşluk gerçekten çok önemli.
İlgilenenler, evet. Evet, evet.
Bunu doldurmak için, kendi bilincinin altını, bilinçaltını temizlemesi için mutlaka bir Şule hocamızla iletişime geçmesini isterim.
Hı hı. Evet.
Biz de kendisiyle tanıdık.
Ee, çok çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hakikaten böyle çok mutlu olduk. Yani bunu yaşadıkça, konuştukça farkındalığın ne kadar açık olduğunu bir kez daha anlıyoruz.
Ben de.
Ben çok mutlu oldum. Çok da memnun oldum sizleri tanıdığıma.
Ben de öyle. Ben de. Karşılıklı. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Pelin Hocam, söz sizde.
Canım. <laughs> Şimdi ne söyleyeyim?
Hangi müzikten başlayalım?
Biraz böyle güncel olsun, yani dinleyenler olsun. Begonvil boy vermiştir şimdi, Yasemen basmıştır bodrumu. Kokusu geldi rüzgarın, bir kelebek öpsü boynumu.
Sen şimdi gerdanını maviye, göğsünü bir yelkenliye, gönlünü ilk önüne çıkan yaz seferine bağlamışsındır. Of, vurunca dibine sakız rakısını nasıl da ağlamışsındır. Benim yerime de sev, bekletme hayatı. Bu kadarına razıysan yaşa gitsin. Kaç kişiyi savunan sevdayı benim yerime de sev. Bekletme hayatı. Bu kadarına razıysan yaşa gitsin. Kaç kişi savunan sevdayı.
Tebrik ediyorum. Ağzına sağlık canım benim.
Canım, canım, canım benim.
Değerli izleyenler, Ezginin Penceresi'nin programın daha sonuna geldik. Çok keyif alarak yaptığım bir program oldu hakikaten. Keyifle izlemenizi istiyorum efendim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ararariraray.